Bak bak bak, bir de müzik açmış.
Ne olmuş? Oo! Göbek adım tehlike diyorsun.
Arkadaşım işimiz gücümüz var.
Bir dakika, bir dakika. Burada konuşmamız gereken bir konu var ama. Bak ya, bir de kaçıyor.
Ama var ya çok iyi. Kaçıyor, kaçıyor.
E pekala. Bana başka çare bırakmadın.
Bak yine tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun. Yapma. Yapma.
Denge her şeydir Cezeri.
Bence yapma. Yapıyor, yapma. Hiç dinlemiyor.
Wow, bu hiç iyi olmadı işte.
Ben de dinletemedim.
Nasıl ya?
Kimi takip ediyoruz?
Sen beni mi takip ediyorsun? Hem niye kostümünü giydin? Ne işin var senin burada?
Canım ne var, buradan geçiyordum. Asıl sen ne işler çeviriyorsun? Kimi kovalıyordun öyle?
Rasta'yı hanımefendi babanı adadan kaçırmış.
Ne? Neden?
Bir yakalarsan ben de onu soracağım zaten. Nergis, ne yapıyorsun?
Bunlar trafikte hiç hoş hareketler değil.
Nergis! Aa! Aa! Yavaş!
Gemiye doğru geliyoruz. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Küçük bir sürpriz dışında. Nergis Akıncı'nın yanında.
Nergis'i atlatman gerek.
Biliyorum.
Ay dur.
Nergis!
Bıraksana kaskımı, önümü görmüyorum.
Bana bak, ben hiç alışık değilim böyle şeylere. Puyan. Puyanım nerede benim? Cezeri!
Efendim?
Puyan!
Geliyor, geliyor.
Hı? Benim önüme niye kırıyorsun? Aa!
Fren, fren, fren. İşte fren yapmayan iyiydi. Neyse.
Yalnız şoförlüğün de iyiymiş. Bu sefer ortadan kaybolamayacaksın.
Ya benden kurtulmak o kadar kolay mı?
Ha?
Ben izin vermesem beni yakalaman çok zor olurdu Akıncı.
Merhaba Akıncı.
Hı?
Ben Tomris.
Kim?
Seni gemiye çekmesini Rasta'dan ben istedim. Planımı dinlerken güvenli bir yerde olmalısınız.
Plan mı? Ne planı?
Kamos'u zincire teslim edeceğim. Onu bir yalan makinesine bağlayacaklar. Kamos'a üsse bir saldırı yapacağımızı söyledim ama planın geri kalanını bilmiyor. Zincir üyeleri üsse saldıracağımızı düşünecek. Ancak biz onları kaçış yollarında yakalayacağız. Bilgisayardaki bir dosyada zincire dair her türlü bilgi var. Bu bana güvenmen için yeterli olacaktır.
Sağlık merkezlerinin konumu ve ilacın tarifi de var.
Gördüm. Sağlık merkezlerini kapattırmak için artık elinde yeterli kanıt var. Bu iş tamam.
Tamam, gerisi sende. Bu bilgileri gerekli yerlerle paylaş hemen.
Yalnız ben bu Tomris'i çok sevdim.
Ben de çok profesyonel.
Ne diyorsun? Bizimle misin? Akıncı bizimle. Başlayabiliriz.
Gidebiliriz.
Nergis çok fazla şey biliyor. Operasyona başlamadan önce onu güvenli bir yere taşı.
Ona bir şey olmasına asla izin vermem.
İşte başlıyoruz.
Daha önce kullandın mı?
Tabii. Her gün.
Sizin hazırlığınız var mı? Yani pikniğe gider gibi zinciri bitirmeye gidiyoruz da.
Sen pikniğe Miraç'la gidiyorsun galiba. Biraz rahatla.
Kontrol bende olmayınca biraz tedirgin oluyorum haliyle. Evet. Onu da Nergis'in motoruna düşünce anladım gerçi. Abi, sana ihtiyacımız olabilir.
Oo! Orhan.
Ne o?
İyisin iyi.
İyiyim tabii. İnsanlar biraz teknik görsün canım.
Onları kullanmayı biliyor musun ki hiç?
Sen daha küçük bir kod parçasıyken ben Akıncı'yı eğitiyordum.
Aman kodu da öğrenmiş.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.